Merhaba, bu videonun konusu yalan söylemek neden çok zordur? Yalan söylemek insan ilişkilerinde karmaşık ve sıkıntılı bir durum yaratır. Yalanın en kötü huyu mutlaka bir gün ortaya çıkmasıdır. Atalarımızın dediği gibi yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bu ifade yalanların er ya da geç ortaya çıkacağını vurgular. Yalan söylemek kısa vadede belki bir çözüm sunabilir. Ancak uzun vadede getirdiği sorunlar birey için büyük bir yük haline gelir. Yalan söylemek sadece bir yalanla sınırlı kalmaz. Yalan söyledikçe yalanlarımızı desteklemek için daha fazla yalan söylemek zorunda kalırız. Bu durum karmaşık bir ağ oluşturur. Her yeni yalan önceki yalanlarla tutarlı olmalıdır. Aksi takdirde söylediklerimiz inandırıcılığını yitirir. Örneğin bir arkadaşımıza bir konuda yalan söylediysek bu yalanı savunmak için başka yalanlar üretmek zorunda kalabiliriz. Zamanla bu karmaşa insanı ruhsal olarak yıpratır ve baskı altında hissettirir. Yalan söylemek genellikle suçluluk duygusuyla birlikte gelir. İnsanlar yalan söylediklerinde kendilerini kötü hissederler. Bu duygular yalanın ortaya çıkma olasılığını düşündükçe daha da artar. Suçluluk kişinin iç huzurunu bozar ve stres seviyesini artırır. Sürekli yalan söylemek bireyde kaygı ve güvensizlik yaratır. Bu duygular sosyal ilişkileri olumsuz etkileyebilir ve bireyin kendine olan güvenini azaltabilir. Yalan söylemek ilişkilerde güveni zedeler. Güven, sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Bir kişi bir kez yalan söylediğinde karşı tarafın ona olan güveni sarsılır. Bu durum ilişkilerin geleceği üzerinde olumsuz bir etki yaratır. Yalanların ortaya çıkması ilişkilerdeki güven duygusunu tamamen yok edebilir. İnsanlar bir kez yalan söyleyen birine karşı temkinli olurlar ve bu durum samimi bir iletişimi de engeller. Yalanların en büyük dezavantajı er ya da geç ortaya çıkma olasılığının yüksek olmasıdır. İleriye dönük yalanlar kişinin yaşamında sürekli bir tehdit oluşturur. Yalanlar genellikle detaylı ve kuvvetli bir hafıza gerektirir. Bu da yalan söyleyen kişinin zihnini yorar. Yalanın yakalanması bireyin sosyal yaşamını olumsuz etkileyebilir ve itibarını zedeler. Bu nedenle yalan söylemek kısa vadede bir rahatlama sağlasa da uzun vadede çok daha büyük sorunlar yaratır. Sonuç olarak yalan söylemek karmaşık, duygusal olarak yıkıcı ve sosyal ilişkileri zedeleyici bir eylemdir. Yalanlar birbiriyle bağlantılı hale geldikçe bireyin üzerindeki yük artar ve bu durum ruhsal dengeyi olumsuz etkiler. En doğrusu ve en kolayı hiç yalan söylememektir. Doğruyu söylemek hem bireyin iç huzurunu korumasına yardımcı olur hem de ilişkilerde güvenin sürdürülmesine katkıda bulunur. Gerçekler her zaman daha